Herkese yeniden merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz tekrardan. Abicim tekrardan hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın? İyi misin?
İyiyim, sağ ol. Siz nasılsınız?
İyi diyelim, iyi olsun. Koşturmaya devam. Çok kısa bir tanıyabilir miyiz seni?
Tanıyalım. Alp. Adım Alp Gürsever. Ne iş yapıyorum? Matematik profesörlüğü yapıyorum.
Çok güzel, harika.
Ankara'dayım. Yurt dışında yaşıyorum. İsveç'teyim.
Çok güzel. Konsepti biraz bahsettim zaten abicim sana. Bir tane şu kutumuzdan, malum mavi kutumuzdan kağıt seçiyoruz. İçerisinden çıkacak olan konuyla alakalı 5 dakika boyunca sohbet edeceğiz seninle.
Bir yandan da yola bakıyorum.
Tamam, sıkıntı yok. Yavaş yavaş gidiyoruz.
Telefon.
Telefon hakkında konuşuyoruz. Önce bir kısa telefonla alakalı fikrin nedir? Düşüncen nedir? Onu alayım Alp abi.
Telefonla ilgili düşüncem. Cep telefonu üzerinden konuşuyoruz diye düşünüyorum.
Genel yani telefonun icadından bu yana cep telefonu kolaylık mıdır, nedir?
Telefon kolaylık tabii. Yurt dışında yaşayan bir insan olarak cep telefonunu seviyorum ama telefonla konuşmayı sevmem mesela pek. Yazışmayı tercih ederim.
Anladım. <laughs> Ya biraz işin şey boyutunda senin olayın. Mesajlaşma tamamen. Düz gidiyoruz bu arada.
Sağdan, yo düz gidiyorum.
Düz gidiyoruz, evet.
Düz gidiyoruz, düz düz.
Telefonun markası nedir abi? Gösterebilir misin bizlere?
Huawei.
Huawei.
Evet.
Görebilir miyiz? Şöyle kameraya size zahmet.
Görebiliyoruz.
Son telefonlardan birisi. Markası nedir?
Çok da değil ya. Huawei P20 Pro.
E20 Pro.
P20.
P20. Anladım. Abi ne sıklıkla telefon değiştiriyorsun?
4-5 yılda bir diye düşünüyorum.
4-5 yılda bir. O zaman sen çok iyi bir telefon kullanıcısısın. Yani çok iyi.
Bozmamak anlamında ama.
Yani bozmamak anlamında veyahut da size yeterli oluyor anlamında.
<laughs> Evet. Bana yeterli oluyor. Benim işim daha çok bilgisayarda. O yüzden bilgisayarımı daha çok sık değiştiriyorum.
Ya bu sadece alo alo alo, başka bir şey yok sizdeki.
Evet. Aynen.
Ya bu oyun merakınız falan zaten haliyle çok fazla yok anladığım kadarıyla.
Telefonda değil. Xbox oynuyorum.
Bilgisayarda yine.
Aynen.
Düz mü gidiyoruz sağdan mı bu arada?
Düz.
Düz gidiyoruz, tamamdır. Yeni bir telefon alacağın zaman o telefonda ilk ne arıyorsun abi? Kamerasının mı güzel olması senin için çok çok önemli ya da ne bileyim ses düzeyinin yüksek olması mı? O telefonda aradığın ne? Mesela o telefonu alırken neyine kanarak sevdin aldın?
<laughs> Neyine kanarak aldım?
<laughs> Evet, neyine kanarak aldın o telefonu? <laughs>
Yani şöyle diyeyim, ben bir önceki telefonumda Huawei'ydi. Huawei'yi sevdiğim için bu telefonu almıştım o zaman ama o zaman daha Huawei hala Android kullanıyor tabii. Bunda da kullanıyor. Bir önceki telefonumu çok büyük ekran olduğu için almıştım. Huawei P8 Max'te 7 inç ekranı vardı.
Yani bunun sondan küçük o zaman bir tık.
Bu küçük. O bana çok büyük geldi.
Anladım. Bu arada sağdan dönüyoruz diye tahmin ediyorum.
O buradan düz sonraki sağ yapalım.
Sonraki saat tamamdır. Çok şimdi bunun özelliği o zaman fark,
Ama yani donanıma bakarak alıyorum genelde. Hardware'e bakarak alıyorum.
anladım. Ve son soru. Şimdiye kadar kaç tane telefon kaybettin ya da kırdın?
O çok kırdım.
Ciddi olamazsın.
Kırdım ama eskiden kırdım.
Kırdın yani.
Evet.
Abi kırdın yani bildiğin.
Evet. Bir önceki telefonum mesela kırdığım için değiştirdim onu.
Bir sinir harbi mi? Neye sinirlendin de kırdın abi? Ben mesela şimdi öyle bir şey yapamam. Şimdi sen İsveç'te yaşıyor olduğun için yanlış anlama. Yine kırabilirsin telefonu ama ben kırarsam 2 ay çalışacağım neredeyse telefona mesela.
Yok, bence şöyle oluyor. Benim normalde siz kaç tane kırdınız?
Ben de kırdım. Ayrı bir olay da. Ben kaç tane kırdım? Ben iki tane kırdım.
Ya ben de o kadar kırmışım.
İki tane kırdım.
Buradan düz gideceğiz ya solda.
İkisi de sinirle oldu. Bir sinir harbiyle tak ekran gitti. Ötekini de kaldırıp duvara vurdum yani telefonu paramparça.
Benim de öyle oldu. Demek ki belki yaygın bir şeydir bu.
Neye sinirlendin abi çok özel değilse?
Aa, neye sinirlendim? Bence telefona sinirlenmiştim ben. Artık yavaş çalışıyordu. Çok yavaş çalışıyordu. İşimi görmüyordu falan.
Sen o zaman bahane üretmişsin be Alp abi.
Sinirlendim. Evet.
Hani kırayım da ikinci yalayım hesabı bahane üretmişsin kendine.
Evet. Yani artık dedim bu telefon olmuyor. Bende şöyle bir şey var. Çalışmaya devam ettiği sürece değiştirememe gibi bir şey. Dedim ki ben artık çalışmayacak hale getireyim ki.
Ha, anladım. Telefona aşık olma durumu da var o zaman sende biraz. Bende var mesela.
Var. Olabilir.
Artık seviyorum.
Kullan ya alışıyorsun çünkü.
Yani telefonu seviyorum, kendisini seviyorum. Başka telefon moduna, modeline geçtiğim zaman kendimi çok yabancı hissediyorum gibi bir şey oluyor.
Doğrudur.
Bağlanıyoruz.
Oluyor, oluyor tabii.
Alp abi çok teşekkür ettim.
Ben teşekkür ederim.
Konseptime dahil olup bana destek olduğun için. Kendine çok çok iyi bak. Çok kısa bir de kanalıma el sallarsak beraber çok memnun olurum.
Çok memnun oldum.
Kendine çok çok iyi bak, olur mu abiciğim?
Tabii ki.
Hayırlı günler.
Teşekkürler.